Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir şey gördüm. İlgimi çekti. Sizin de görmenizi istedim. Şöyle küp. İçinden su geliyor. Alttan motor ve motorla su çekiyor. Devir daim oluyor. Alt üstten suyu veriyor. Burada da kütüklerin içine yapmışlar. Kütüğün içinden şurada motor var. Suyu içeriden çekiyor. Buradan borudan tekrar buradan böyle geliyor su. Evet, aynı şekilde burada da var. Motor çekiyor suyu. Buradan delmişler. Buradan böyle geliyor. Şurada elektrik kablosu. Kütahya merkezde Evkur'un orada bir vitrinde gördüm. Satılıyor. Çok güzel. Şöyle kuşlu balkona konabilir. Musluk da yapmışlar. Hı hı. Güzel, değişik bir sistem. İnsan kendisi de yapabilir. Ne kadarmış?
iki yüz elliden başlayıp bin altı yüze kadar.
Oo.
İçeride büyük boy var.
iki yüz elliden başlıyormuş. Motor alıp ağaçları çakıp içeriden deleceksin. Kendin de yapabilirsin. elli altmış liraya mal olur. Ama güzel yani sistem. Salona, balkona, kapalı cam balkonlara güzel gider.